Herkese Farming Simulator Rehber serisinin yeni bölümünden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bugünkü rehber videomuzun konusu tabii ki büyükbaş hayvancılığın devamı olan mısır silajı. Mısır silajı nasıl yapılır bilmeyenler ve oyuna yeni başlayanlar için detaylarıyla birlikte çok uzatmadan hızlıca mısır silajımızı yapacağım. Detayları anlatacağım, sıkıştırma vesaire nasıl yapılıyor göstereceğim ve bu bölümümüzü burada bitireceğiz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Şimdi önce silaja geçmeden mısır tarlalarınız standart olmuş bir mısır tarlasından bahsediyorum. Bakın bu şekilde sarı olabilir ya da bundan bir önceki aşama olan yeşil olabilir. Aslında normalde yeşilken yapılıyor ama ben tabii ki oyunda zaman ilerlediği için biraz biraz bu sarı haline geldi ve kaçırmış olduk. Ama zaten bu halde de silaj oluyor, yani anız oluyor. Şimdi, şimdi öncelikle mağazaya giriyorsunuz ve burada silaj yapmanız için gerekli ekipmanlar var. Burada yemlik vagonlarından bunlardan alabilirsiniz. Bunların hepsi bakın anız şu. Anızı alıyor ve benim aldığım gibi başka bir markadan alabilirsiniz. Bu yemlik vagonlarının hepsi şu gördüğünüz anızı alıyor. En son silaj olacak. O da şu zaten. Anızdan sonraki aşama silaj. Şimdi bunu aldınız. Bu silajı yani anızı doldurmak için. Bir de burada silaj biçer döverleri var. Bunlardan alıyorsunuz. Ben sizler için bugün Krone Big X on bir seksen seçtim. Normal standart zaten bu işlem. Böyle O tuşuna bastığınızda borusu açılır. Bu şekilde X'e bastığınızda makine, ya bu makine de böyle. Önde de şöyle yapıyorsunuz. Ya bu makinede böyle bir özellik var. Bir yükselme özelliği, kabinin yükselme özelliği bunda var. Yani X'e bastınız. Bakın şöyle göstereyim. X'e bastığınızda ön tarafı seçip bıçak açılıyor. Diğer tarafta da kabin bu şekilde yükseliyor. Hatta kabini içeriden şöyle yükseltelim. Bakın. Ya bu makinede bu özellik var. Bakın kabin kendi kendine X tuşuna bastığınızda yükseliyor. Bu çalışma pozisyonunda bu şekilde. Şöyle haritayı da kapatayım. Şimdi H tuşuna bir kere basıyorum, uzun. Açılıyor. Burada yine yapay zekaya ayarlatacağım. Tamam diyorum. H'ye ikinci kez basıyorum. Makine çalışmaya başladı. Biz de yanında gideceğiz. Tabi o nereden girecek o önemli. Şu anda bekliyorum.
Evet, şu anda başladık. Genelde bu makineler, yani silaj makineleri saatte on kilometre hızla giderler arkadaşlar. Genelde on on bir o civarda. Şu anda şeyi hızlandırmayı yapamadım. üç tuşuna bastığınızda bakın bu şekilde sabit yanında. Bakın şu an on iki ile gidiyorum, arkasındayım. Ya şöyle yanına da biraz yaklaşabilirsiniz ve sonra tekrardan üç tuşuna bastığınızda hızınızı sabitler. Ama kilometre hızı düşürmek için bir ve iki tuşlarını bakın. ikiye bastığımda artıyor. Sağ alt köşeye bakın. Bakın on beşe kadar çıktı. Normalde bu aracın maksimum hızını ayarlarsınız bir ve iki tuşlarından. üç tuşuyla da aracı sabitlersiniz ve araç kendiliğinden hareket eder. Silaj işi çok zahmetli bir iştir arkadaşlar. Uzun sürer. Saatlerce sürebilir. Bu tarla ve yandaki tarla saatlerce sürecek. Ama ben size sadece yüzeysel olarak nasıl yapılıyor ve ardından siloya döküldükten sonra ezme ve kapatma işlemi nasıl yapılıyor ufak bir bölüme döküp göstereceğim. Çok uzatmayacağım. Ondan sonra da zaten zamanla o ferment oluyor ve silaj oluyor. O bölümü de göreceksiniz. Burada makine dönmek için kendine mesafe ayarlıyor. Ona dönmesi için bir mesafe bırakacağız çünkü her tarlada bu değişir ama bizim şu anki bulunduğumuz tarlanın konumu artık böyle haritanın son bölümünde River by Spring'in, yani kayalar vesaireler var, engel oluyor. Şu an dönmeye çalışıyor. Ayarlama yapmaya çalışıyor. Ya bazen böyle uğraştırıyor dönerken. Muhtemelen tarlanın etrafından, aynen etrafından gidecek. Zaten yapay zekayı ayarlatmak en iyisi arkadaşlar. Tarlanın etrafından giderseniz, yani genelde makinenin sağ tarafından ayarlayıp ona göre bir problem yaşamadan, yani ürününüzü, mahsulünüzü ezmeden, yan tarafta, yani diğer tarafta gitme şansınız yok. Bu şekilde mahsulü ezmeden gidebilirsiniz. Bu şekilde bakın size gösterdiğim simgeyi görüyorsunuz. Anız. Biz anızı bunker silolarına dökeceğiz. Bunker silolarında anızımız zamanla üstünü kapatacağız ezme işleminden sonra. Yani baskılama, ezme işlemi uygulayacağız. Bunun için büyük ekipmanlar da var ama traktörle de ezebilirsiniz. O ekipmanları da göstereceğim ama ben az dökeceğim için sadece traktör kullanacağım. Yine o ekipmanları ben size gösteririm, marketten alabilirsiniz. Ya birden aniden hızlı geliyor yani bu kadar, işte bunu ayarlaması bazen zor oluyor. Çok hızlı gelebiliyor böyle. Burada direkt kaçmanız lazım, hamle yapmanız lazım ki kafası karışıp da geri şey yapmasın. Geri geri gelirken birden geliyor çünkü. Tarlanın etrafını dolaşarak yapacak ilk, ilk birkaç aşamayı muhtemelen. Bakın takılmamaya çalışıyorum. Gelip bize takıldı.
Bu şekilde işte dönemezse bakın engellendi, nesne engellendi diyor. Kurtarmaya çalışıyorum. Ben şu dışarıdan şöyle onun yanına döneceğim. O zaten şimdi aynı şekilde dış sırayı alacak. Burada gördüğünüz gibi dış sıraları alarak devam ediyor. Biz de onun yanında. Ya burada sürekli işte klavyeden veya direksiyon setiyle oynuyorsanız pedallardan basmanıza gerek yok. üç tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar standart olarak bu işlem devam ediyor. Klavyede üç, numpad tarafında değil klavyede üçe basmanız lazım. Bu işlem devam ediyor. Şimdi dolacak ve biz götüreceğiz. Anızımızı bunker silolarına dökeceğiz. Ben hızlıca çiftliğe bunker silosuna gideceğim. Sonra tekrar geleceğim. Makineyi devam ettireceğim. Bu böyle bir durumda mesela dolduktan sonra gelip normalde kapatabilirsiniz ama ben kapatmayacağım kafası karışmasın diye. Siz kapatabilirsiniz. Yani para durumunuza göre. Eğer kapatmanız gerekiyorsa makineyi kapatın arkadaşlar. Sonra geldiği zaman ama kapatmamanızı tavsiye ederim. Gidip gelene kadar çok para yemez. Çünkü kapattığınızda başka bir yere gidecek, tarlanın kafası karışabilir. Biz şimdi hızlıca bunker silosuna gidelim. Ve nasıl dökülüyor, nasıl yapılıyor sizlere orada detayları anlatacağım. Böyle bir tur daha dökeceğiz. Sonra ezme sıkıştırma işlemine geçeceğiz. Ondan sonra bunker siloyu kapat ve aç yapacağız. Ve silaj anız yani nasıl silaja dönüyor hep birlikte göreceğiz. O zaman çiftliğe gidiyoruz. Haydi bakalım. Ve çiftliğinize geliyorsunuz bu şekilde bunker siloları. Bu arada bunların nereden alındığını ve nasıl yerleştirildiğini zaten genel hatlarıyla biliyorsunuz. İstediğiniz boş bir alana yerleştiriyorsunuz. Ben sizlere yaptığım aslında şu an çiftliğin aslında belli bir bölümünü görmüş olduğunuz bu videoda yani sizlere teslim edeceğim o muazzam çiftliğin dev silolarını, garajlarını ve bunker silolarını şu anda görmüş olduğunuz spoiler vermiş olduk burada size. Şimdi şuradan inşaata geldiğiniz zaman hemen bunker siloları nasıl yerleştiriliyor onu göstereceğim. İnşaat bölümüne geldiniz. Şuradan silolar dediniz. Silolar bölümüne geldiğinizde bakın burada üç farklı boyutta bunker var. Küçük, orta ve büyük. Bakın şöyle gördünüz mü? Bakın böyle. Bunlardan zaten ben büyük olanlardan yerleştirdim. Şimdi ben örnek teşkil etmesi adına şu bölüme dökeceğim ama bunu F biri açarsanız buraya girdiğinizde buraya boşalt seçeneğini gördüğünüz en üstte sol C T R L ve I tuşu diyor. Ya genelde aslında önerilen yöntem boydan boya gitmek ve boydan boya boşaltmaktır. Yani ama ben mesela yığma yöntemiyle boşaltıyorum ama normalini göstereceğim. Biraz girin içeriye arkadaşlar. Bakın şu sınırdan biraz geçin. Şöyle basın.
Bakın böyle dengeli, düzenli şekilde gelmeye çalışırsanız dışarıya çıkmadan, taşırmadan her seferinde bu şekilde gelmeniz lazım. Ben şimdi bir tur daha göstereceğim sizlere. Ve bakın şimdi buraya döktüğümüzde elli iki ton ibaresi var. F birden menüyü neden açtık? Şimdi gördünüz mü, içeri girdiğim an dolum seviyesi anız elli iki ton diyor. Yani bu şekilde bu siloları en üst seviyeye kadar, ağzına kadar doldurabilirsiniz. Bu bazen günlerinizi alabilir gerçek zamanla. Şimdi sıkıştırılıyor, sıfır diyor. Ben bir tur daha getireceğim. Silaj aynı şekilde. Sonra dökeceğim buraya arkadaşlar. Sonra sıkıştırma işlemine geçeceğiz. Zamanı hızlandıracağım ve anız nasıl silaja dönüyor ve hep birlikte göreceğiz. O aşamalarda anlatacağım. Videoyu çok uzatmayacağım. Şimdi tekrardan ben bir kere daha silajımı doldurayım, anızımı. Tekrar buraya getireyim, boşaltalım. Ondan sonra diğer aşamalara geçiyoruz. Görüşürüz. Yine aynı şekilde ikinci kez doldurdum, geldim. Ya bunun sınırı yok arkadaşlar. Söylediğim gibi bakın şimdi F bire bastım, ezilme başlayacak birazdan. Sıkıştırılıyor bölümüne bakın. Bakın yüzde bir diyor. Ya buraya girdiğiniz andan itibaren şu hareketi dedim yani dökme işlemini gerçekleştirin. Hani bu sürekli bu şekilde sıra boyunca gidip gelmeniz gerekiyor ki bu işlemler tamamlansın. Buraya döktükten sonra diğer işlemler zaten başlayacak ondan sonraki aşamalarda. Ve burada yapmanız gereken şu an yüz dört ton bakın anız var diyor. Sıkıştırılma yüzde sekiz. Sol üst ekrana bakarsanız sıkıştırılma yüzde sekiz diyor. Bu şekilde yani ufak olan anızların üstüne bu şekilde gidip gelebilirsiniz. Eğer çoksa birazdan göstereceğim ekipmanları kullanabilirsiniz. Bu şekilde ileri geri hareketlerle yüzde yüz olacak orası. yüzde yüz olduktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken ileri ve geri gidip gelmek. Yani o bütün anızı getirdiğinizdeki olay tabii ki de az sonra göstereceğim ekipmanları kullanmanız lazım. Ben burayı yüzde yüz yapayım arkadaşlar. Gideyim geleyim. Zaten farkı anlayacaksınız üstünde gidip geldikten sonra. Ama bu fark genelde daha çok silaj, yani daha çok anız ezildiğinde burada daha net belli oluyor ama ben sizlere hızlıca göstermek adına yüz dört ton kadar yapacağım. Normalde bu işlem bayağı sınırsız ve uzun bir işlem çünkü. Eğer ki söylediğim şekilde bütün mısırınızı yani anızınızı buraya getirdikten sonra yapacaksanız bu işlemi zaten bakın görüyorsunuz yüzde kırk oldu. Bu işlemi o aşamada yapacaksanız göstereceğim ekipmanları kullanmanız şart. Çünkü bu betonun seviyesinde yüksekliğe çıkacağı için anız ezmeniz zor olacak ve o destekleyici anızı ezme ekipmanlarını kullanmanız gerekecek. Zaten internette de mısır silajı ile alakalı videolar görebilirsiniz. Bakın az önce nasıl yığılıydı. Şu anda etrafa yayılıyor. Yayıldıkça düzleşiyor üzeri. Yani bu şekilde gitmeniz lazım. Ben normalde hani bunu tam yapmak isterdim ama Maalesef mümkün değil arkadaşlar. Burada maksat sizi rehber olarak göstermek. Burada bunu tam yapmaya kalkarsam günlerimi alır benim. O yüzden derdimiz sizlere hızlıca rehber videosunda ne nasıl yapılıyor onu göstermek. Şu yüzde yüz olsun, kapatma işlemiyle devam edelim. Evet bakın yüzde doksan dokuz. Peki şimdi yüzde yüz olmadan şunu da belirtmek istiyorum. Bu az olduğu için, yani yüz ton olduğu için böyle. Siz buraya yedi yüz sekiz yüz ton getirdiğinizde bu işlem daha uzun sürecek. Yani sıkıştırma işlemi anızınız ne kadar fazlaysa o kadar uzun sürer. Şu an kısa sürmesinin sebebi aslında ortalama iki dakika falan sürdü. Gerçek zamanla söylüyorum. Anız seviyenizin az olması. Bakın şu an yüzde yüz bitti. Önemli olan düzgün noktadan dışarı çıkmanız traktörle. Buradan çıktık. Ve geldik. Şimdi F bir menümüz hala sol üst köşede açık. Bakın yaklaştık. Üstüne çıktık. Bakın örtülü silo diyor. En üstte. Sol üst köşede en üstte örtülü silo. Dediğimde bak silo örtmek istiyor musun diyor. yüz dört ton getirdim. Sıkıştırmayla yüz üç bin beş yüz seksen yedi oldu. Evet diyorum. Ve bitti bakın. Gördünüz mü? Bunker silosu kapatıldı dedi sağ üst köşede hemen. Şimdi fermente edilme aşamasına geçti. Yani anız silaj olma aşamasına geçti. Şimdi ben zamanı hızlandıracağım. Eve gideceğim, uyuyacağım. Fermentasyon işlemi bitsin. Açalım. Açtıktan sonra bakalım neler olacak. Bu fermentasyon işlemi sol üst ekranda gözü fermente ediliyor. yüzde sıfır yazan bölüm. yüzde yüz olduktan sonra bunker silosunu aç diye bir seçenek çıkacak önümüze. Şimdi zamanı hızlandıralım ve fermentasyonu bitirelim. Ve bakın evet, bunker silo fermentasyonu tamamlandı dedi. Aralık ayına geçtik. Zamanı hızlandırmam gerekti bu aşamada. Ve burada şu anda fermentasyon tamamlandığı için bakın sol üst köşeye baktığınızda R siloyu aç diyor. Pat açtık. Burada görüyorsunuz şu an silo açıldı ve burada artık bunker silosunu açtık. Açtıktan sonra bildiğiniz bakın silaj yüz üç ton diyor. Rengini görüyorsunuz, normal. Anızımız artık silaja döndü. Bunker silosunda sıkıştırma işlemlerini bu şekilde yapıyorsunuz ve aynı gösterdiğim şekilde bunker silosunu kapatıyorsunuz ve fermente yüzde yüz olduktan sonra tekrardan bunker silosunu açıyorsunuz ve anızı silaj olarak geri alıyorsunuz. Şuraya geldiğimizde ise Şimdi silaj bölümünü göstereceğim. Biz bunu şimdi önce paketler halinde aldık. Bunun paketi de yapılabiliyor bu arada. Onun detaylarını çok göstereceğim. Bakın silaj. Yani sizin bunker siloları doldurduğunuz silaj bu. Hatta simgesi de bakın bunker silosunun ortasında silaj simgesi. Simge bu yüzden böyle güzel bir simgesi var. Evet arkadaşlar, mısır silajının genel detayları bu şekildeydi. Bunker silosuna nasıl koyulur? Neler yapılması gerekiyor? Aşamaları neler? Sizlere kısaca gösterdim. Daha fazla mısır silajı yapmayacağım. Haritayı teslim ettiğimde artık siz tarlalarınızı ekerek mısır silajı yapabilirsiniz. Aralık sezonuna geldiğim için muhtemelen mısır tarlaları çürüdü şu anda zaten. Ben sizlere buraya yüz ton civarı bir anız getirerek silaj nasıl yapılıyor, sıkıştırma işlemi vesaire nasıl yapılıyor onu gösterdim. Videoyu bitirmeden önce mağazaya gelelim. Bu bunker silosunu komple doldurduğunuzda, yani duvarların hizasında seviyesine çıktığınızda, ki bu çok zor bir işlem, emin olun. Yani bunu daha öncesinde yaptım. Günler hatta haftalar alıyor gerçekten. Hani uğraşırsanız, gerçek zamanla söylüyorum. Günler veya haftalar alıyor arkadaşlar. O da o tarz bir durumda ise full duvarlar dolu diyelim. Bakın siloda sıkıştırma, yemlikle hasat bölümünde siloda sıkıştırma ve düzleştiriciler. Bu ikisini kullanabilirsiniz. Bu bak ne diyor? Anız ve silajı taşıyıp silolardaki yığınları düzleştirmek için kullanılır. Yani en üst seviyelerde gidip geldiğinizde üst bölümü bildiğiniz böyle kağıt gibi üzerine düzeltiyor. Şu ise sıkıştırma aleti ise silajı daha hızlı sıkıştırır. Ağırlıkla baskı yapmasından kaynaklı bir durum. Üstüne baskı yapıyor anızın ve daha çabuk sıkışmasına olanak sağlıyor. Yani bu ikisini de daha çok eğer sıkıştırmanız gerekiyorsa anızı kullanabilirsiniz. Bu arada silaj makinesine de silaj takviyesi olan şu bon silaj, silaj takviyesi olan bundan koyabilirsiniz. Onu da hemen makinemize geçelim. Bakın içinde göstereyim. Ya bu zaten şöyle bir şey arkadaşlar. Marketin önünde ilk başta geldiğinizde silaj makinesine doldurabiliyorsunuz. Bu silaj takviyesini doldurursanız silajınız daha çok tonaj olarak daha çok oluyor. Bildiğiniz böyle yem takviyesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani mineral yem nasıl etki ediyorsa bu silaj takviyesi de silaja o şekilde etki ediyor. Ekipmana geçelim, gösterelim ve videoyu bitireceğim. Evet bakın tarlalar artık çürümüş. Ya sizlere göstermek amacıyla zaten ben buraları almıştım ve bu silaj olayını yapmıştım. Artık çürümüş. Makine vesaire sizin olacak ama artık zaten ben bu rehber serisi bitene kadar her yeri düzenleyeceğim. Tekrardan siz kendiniz oyuna girdiğinizde tarlalarınızı alıp istediğiniz yerde silaj yaparak benim koyduğum ve hazırladığım çiftlikteki bunker silolarına yerleştirebilirsiniz. Şimdi şuraya geldi makine, gördünüz mü? Bakın silaj takviyesi hemen sağda.
O gösterdiğim şeyi alıp silaj takviyesini o şekilde yapabilirsiniz dostlar. Evet arkadaşlar, mısır silajının genel detayları bu şekildeydi. Silaj nasıl yapılır, ne yapmamız gerekir, siloda sıkıştırma nasıl yapılır, fermentasyon süreci nasıl ilerler ve aldığımızda nasıl kullanırız gösterdim. Bir dahaki bölümde de çimden yine, yani çim ve kuru ot olayına girdiğimizde de çim balyasından silaj yapmayı da ekstra olarak göstereceğim. Yani o bizim az önce gördüğünüz ahırın önündeki kapalı paketlerin aslında çim balyalarından olduğu silaj türü. Bunları da bir dahaki rehber videosunda koyunlara kuru ot ve çim yaparken orada da kapalı silaj, paket silajı göstereceğim sizlere dostlar. Evet arkadaşlar, bölüm burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Bu ve bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.